Biraz tereddüt ettim. Söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi diye. Ama söyleyeyim. Çünkü bu bizim ızdırabımız. Bakın Allah rızası için. Biz şimdi gurbette yaşayan insanlarız. Ben mesela Amerika'dayım, değil mi? Şimdi son zamanlarda mesela bakıyorsun, ben sosyal medyada çok görüyorum. Yani Amerika'da bazı gösteriler var. Bir tane işte zenci haksız yere öldürüldüğü için polis tarafından. İnsanlar ne yaptı? Bazı ne diyelim burada demokratik haklarını arıyorlar. Yani bir insan öldürülmüş haksız yere ve insanlar da buna istinaden ne yapıyorlar? Bir gösteri yapıyorlar. Yani bir haklarını kullanıyorlar. Yani buradaki kafir dediğin insanın bile neyi var? Bir vicdanı var yani. Vicdanı var. Bu vicdana istinaden burada biz mesela Müslümanız. Trump geldiği zamanda, Trump ilk seçildiği zamanlarda Müslümanların aleyhine birçok söylemlerde bulunduğu için aynı kafir dediğin adamlar aynı şekilde Müslümanlarla beraber gösteri yaptılar. Milyonlarca insan Amerika'da gösteri yaptı. Ha bunu Türkiye'deki haberler falan gösterdi mi? Göstermemiştir yani büyük ihtimalle. Çünkü Türkiye'de şöyle bir anlayış var. Yani ben mesela son günlerde görüyorum ve üzüldüm. Yani üzücü bir durum. Neden? Çünkü Müslüman kimseye bedduacı olmaz ki. Hele tanımadığın bir insana, tanımadığın memleketteki insanlara niye beddua edersin ki arkadaş? Kahrolsun Amerika, yansın Amerika, işte bitiyorlar, ölüyorlar, zalimler bitsin. Arkadaş biz Müslümansak bir defa şunu ayırmamız lazım. Amerika'nın dış politikası ayrı bir şey. Dış politikası ayrı bir şey. Ama Amerika'nın içindeki yaşayan insanların durumu çok daha ayrı bir şey. Ve ben burada şunu söylemek istiyorum. Özellikle ben mesela geçen İhsan Şenocak Hoca, İhsan Şenocak benim ilahiyattan arkadaşım zaten. Aynı dönem mezunuyuz. Aynı şeydeyiz. Yani aynı sınıflardan geldik. Şimdi ben yıllardır Amerika'dayız. O gerçi sürekli Batı karşıtı. Yani böyle ne diyelim, Batı dediği zaman adamın böyle sinirleri bu kalkıyordu. Nedir? Tuhaf bir durum yani. Bir defa Müslüman olarak şunu anlayalım abi. Amerika'da şu anda milyonlarca Müslüman var. Hapishanelere gidiyorsun. Oradaki insanlar İslam'a alışmaya çalışıyorlar. Veya insanları burada nasıl diyelim İslam'a davet ettiğin zaman insanlar seni dinliyorlar. Müslümanlığa açık insanlar. Ve sen tutup da kahrolsun ey Amerika senden büyük Allah var falan. Ya Amerika bir defa ben Allah'tan daha büyüğüm, bilmem Allah'a inkar ediyorum, işte Firavun gibi adamım falan diye bir şey yok yani. Böyle bir söylem yok. Bunu nasıl diyelim Türkiye'nin genel havasından mıdır nedir? Artık insanlar nasıl bir şey düşünüyor ben çok fazla da anlamış değilim ama inanın ki madem ki o kadar şeyiniz var, içinizde bir derdiniz var. Kardeşim gelin bak biz buradayız, yıllardır buradayız.
ne diyelim onlarca yüzlerce insan, elhamdülillah birçok ne diyelim o kafir dediğiniz insanlar bizim ahlaklarımızı görerek, anlattıklarımızı dinleyerek Müslüman olan yüzlerce binlerce insan var. Ya bir rahatınızı bozun da bir de siz gelin. Kaldı ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, madem ki biz peygamberin ümmetiyiz, o peygamber de bizim rehberimiz. Peygamber kimin peygamberi? Sadece Türklerin falan peygamberi değil. Lafa geldiği zaman işte ve mâ ersennâke illâ rahmeten lil âlemin. İşte peygamber nedir? Peygamber bütün kainata rahmet olarak gönderilmiştir. O zaman rahmet olarak gönderilen bir peygamberi sadece niye kendine tahsis edip de diğer insanlara beddua olarak kullanıyorsun? Yani yanlışlık bir defa en, en temelden yanlış. Ve ben buradan o hocalara söylemek istiyorum. Ya kardeşim, rahatınızı bozun, bir dış dünyaya çıkın. Çünkü dış dünyadaki insanlar nedir? Davet ümmetidir değil mi? Davet. Bir tebliğ ümmeti vardır. Bir tebliğ ümmeti vardır. Bir nasihat edeceğimiz insanlar vardır. Kendi Müslüman kardeşlerimiz. Bir de davet edilecek ümmet vardır. Ve dünyada davet edilecek ümmet olarak belki 5 milyardan 6 milyardan fazla insan var. Niye çıkıp da rahatınızı bozup da o rahat koltuklarınızdan kalkıp da dünyanın diğer tarafına gelip de biz bu insanlara, bu kafir dediğimiz adamlara ya dinimizden bir tane kelime-i tevhidi anlatsak bizim için güzeldir, mübarektir demiyoruz. İşte şunu söylemek çok kolay mesela. Hazreti Ali Efendimiz'e ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela Hayber fethini fethedildiği zaman Hayber kalesine çıkarken diyor ki ya Ali, senin vesilenle bir tane kafirin diyor, bir tane kafirin İslam'a girmesi, kelime-i tevhidi okuması senin diyor, senin vadiler dolusu kızıl develer tasadduk etmenden daha hayırlıdır. Veya güneşin doğup battığı bütün yeryüzünü nasıl aydınlatıyor güneş doğup batana kadar değil mi? Kainatta aydınlatmadığı yer mi var? Her yer aydın. İşte diyor Allah'ın sana vereceği sevap işte o kadardır. Benim buradan o Müslümanlara diyeceğim şey şu. Ya kardeşim bir rahatınızı bozun da gelin bir davet edin insanları. Madem çok alimsiniz falan, öyle ya Allah kahreyle, ya Allah bilmem bunları bitir demenin manası yok ki. Bu insanlar hakikati duydu mu? Duymayan milyarlarca insan var. Yani bu insanlar Ebu Cehil gibi hakikati duydu da inkar mı etti? Sen bir rahatını boz, bir koltuklarınızdan kalkın, bir evlerinizden çıkın da bir keyfiniz kaçsın da gelin de bir tebliğ edin kardeşim. Batı'yı kötülemek kolay. Sahabe Efendimiz Batı'yı kötülemiş mi? O zaman Ebu Eyyub el Ensari niye şeye geldi? Ta Bizans topraklarına, İstanbul'a kadar geldi. Bugün övüne övüne anlatıyorsun Ebu Eyyub el Ensari'yi. Efendim 93 yaşında işte atın sırtına bile bağlayıp da geldi cihat ruhuyla bilmem ne. E kardeşim cihat ruhuyla bir de siz gelin de bir de sizi görelim.
Rahat koltuğundan, İstanbul Fatih Çarşamba'dan, İsmail Ağa'dan, bilmem işte Samsun'dan, bilmem nerelerden söylemek kolay. Kafirlere kahreylemek kolay. O kafirlere kahredeceğimize bir de davet. Biz davet ümmetiyiz değil mi? O daveti bir de bu insanlara ulaştıralım. Hiç kimse rahatını bozduğu yok. Rahat koltuğundan anca konuşalım, anca affedersin hökürelim. Ya içim hakikaten çok dolu yani. Benim zoruma giden ne biliyor musunuz? Benim zoruma giden kendini alim diye tanıtan, kendini bilgili diye tanıtan, her gün onlarca, yüzlerce, binlerce hadis okuyup da hadisin bir tane uygulamasını bile yapmayan insanlara insan morali bozuluyor ya. <coughs> Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Firavun'a giderken, Firavun'a gittiği zaman <coughs> Allah Teala'nın ona işte heyyinün leyin konuş, Firavun'a heyyinün leyin olarak konuş, işte onu dine davet ettiğini anlatmak kolay. Gelin bir de buradaki Firavunları anlatın. Yani Türkiye'den ağrı, İslam ülkelerinden ağrı, işte oralardan bağırmak çok kolay. Kardeşim gelin de bak burada davet ümmetiyiz. Benim evim açık elhamdülillah. Gelin sizi misafir edelim. Buradaki hapishanelere gidelim, sokaklara gidelim. Burada kimseyi kısıtlamıyorlar da. En ufacık şeyde insanlara beddua edeceğimize gelin bir hidayetine vesile olalım. Peygamber Aleyhisselam'ın söylediklerini söylemek çok kolay. İşte diyorlar ki işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım iki Ömer'den birisine hidayet eyle diye Cenab-ı Hak dua etti. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam dua etti. Peki bunları söylerken biz içinde yaşadığımız yüzyılda bir de biz de şöyle dua edelim. Allah'ım bu Amerika'daki insanlara da hidayet eyle, hidayet nasip eyle diye bir dua edelim. Hemen ne başlıyor? Efendim onlar kafir. Peki Peygamber Aleyhisselam'ın zamanında yaşayanlar kafir değil miydi kardeşim? Kafirin en önde gideniydi ya. Peygamberi gördükleri halde inkar modunda devam eden bir sürü müşrik kılıklı adam vardı. Yok muydu? Peygamber Aleyhisselam bir defa bile döndü mü? Bugün Müslümanlarda öyle bir yanlış anlayış var ki Allah hepimize hidayet etsin. Cenab-ı Hak hepimize hidayet etsin. Cenab-ı Hak hepimize istikamet nasip eylesin. Ama inanın ki ben Amerika'dayım. Ha gel, rahatını bozup da davet etmek isteyen varsa gelsinler, bak yardımcı oluruz. Onlar Türkçe anlatırlar, biz burada İngilizce anlatırız, merak etmesinler yani. Ama oradan koltuklarına oturup da ey Amerika senden büyük Allah var, işte ey bilmem filanca senden büyük Allah. Ya kardeşim Allah'ın en büyük olduğunu zaten herkes biliyor. Kainat biliyor yani. Kafir bile biliyor zaten. Hiç. Ya bunu böyle söyleyerek, şimdi bunu bazı arkadaşlara söyledim. Bu sefer ağız değiştirdiler. Dediler ki hocam biz işte böyle söylüyoruz ama Amerika işte dış politikada böyle bir... O zaman politikayı karıştırma kardeşim. Politika ayrı bir şey. Politika çok ayrı bir şey. İnsanların buradaki davet edilmeye muhtaç insanların durumu çok daha ayrı bir şey. Ona kaldıktan sonra 28 Şubat sürecinde biz bu sakallarımızı ne diyelim muhafaza etmek için <coughs> Veya başörtülü bacılarımız başörtüsünü çıkarmamak için nelerle mücadele ettiler hepimiz biliyoruz değil mi? Aynı süreçte geçtik. O zaman şöyle mi dememiz lazım Doğu Üniversiteli yıllarda? Allah'ım bu Türkiye'yi kahreyle. Haşa. Ama biz biliyorduk ki o Türkiye'deki bazı yanlış politikacıların yanlış politikalarından yüzünden Müslümanlar sıkıntı çekmekteydiler. Yani affedersin, sapla samanı birbirine karıştırmanın manası yok. Benim sözümden de yanlış şeyler çıkartılmasın. Burada bir davet ümmeti var. Davete muhtaç da insanlar var. Gelin bir davet edin. Vazifenizi yapın bakalım bir. Ebu Cehil gibi inkar ederlerse o zaman elinizi açın. O zaman dua edin. Ama ben burada bir tane Ebu Cehil kılıklı bir tane adam bile görmedim. Anlattığını dinleyen, saygı gösteren, sözünü tekrar eden ve nasıl doğruyu bulmasını ne diyelim rehberlik yapacak insanlar arayan insanlar var kardeşim, insanlar. <coughs> Allah hepinizden razı olsun. Söyleyeceklerim çok ama ben az diyeyim. Siz inşallah çok anlayın. Sübhan Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha tamam salavat.